Maden bittikten sonra bayağı bir e, sıkıntılar yaşandı. E, abimizin biraz önce değindiği gibi e, işsizlik maaşları da bitti. Bayağı halkta bir sıkıntı iyice şey oldu. E, esnaf işini çeviremiyor. Yani ciddi bir sıkıntı var toplumda. Yani bu madenin bir an evvel açılıp tabii ki bekliyoruz.
Açılmasını bekliyorsunuz.
Ben emekliyim. Ama e, benim emekliliğimle iş bitmiyor. Buradaki halkın, toplumun e, istihdam etmesi lazım. O da zaten her şey o madene bağlı. Bekliyoruz inşallah.
Madenden önceki İliç nasıl bir İliç'ti? Şimdiki İliç nasıl?
Yani tabii ki çok katkıları çok oldu. Bayağı yani çalışanların neticede orada bayağı şeyler yaşandı. Yani istihdam edildi, iş yerleri açıldı, güzel şeyler oldu. Yani onun için e, şirketin yani buraya bu memlekete zararı değil, faydası oldu. Ama şu anki kapanmayla ilgili tabii ki o da yaşanan bir kazaydı. İnşallah e, canlarımızı kaybettik. Allah onlara rahmet eylesin. Geride kalana da ailelerimize de sabır versin. Ama dediğimiz gibi yani hayat devam edecek. Bu hayatın devam etmesi için de yani bir yerden başlanması lazım. İnşallah temennimiz açılmaz.
Altın madeni kapandı. Siz de açılmasını istiyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Ya, açılması lazım. Yani halkımız perişan. Yani esnafımız iş yapamıyor. İşsizlerimiz çok. S S K borçları, sağlık kuruluşlarına kimse faydalanamıyor. Yani e, madende çalışıyorum.
Madende mi çalışıyordunuz? İliçlisiniz.
İliçliyim.
Peki madenin önceki İliç'le şimdiki İliç arasındaki fark nedir?
Çok fark var. Önce, önceden bir e, burada işsiz bulamazdık. Şu anda halkımız, işsizlerimiz çok. Yani madenin açılması lazım. Yani çevre iller dahil göç alıyorduk. Şimdi göç veriyoruz. Artık e, esnaf işini döndüremez hale geldi. Yani çok kötü bir durumda şu an ilçe halkı.
Ben Çaltı Köyü'nün muhtarıyım. Bizim yüz yüz elli tane gencimiz hep işsiz kaldı madenin yüzünde. yirmi otuz seneden beridir de madene bağlandılar, mesleği de terk ettiler. Bu insanlar şimdi iş bekliyor. Madenin açılmasını bekliyorlar. Herkes evine aş, iş götüremiyor. Yani şimdi ne diyeceğiz? Biz bir an önce bu madenin açılmasını istiyoruz. Halkımızın çalışmasını istiyoruz. Yani ekonomik olarak halk bitti demektir. İki seneden beridir iş yok, güç yok. Gençlerin bir kısmı memleketi terk etmişler. Yani memlekette Bir huzur yok, bir, bir geçim kaynağı yok.
Açılmasını bekliyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Yani açılmasın, bir an önce açılmasını istiyorum.
Madende mi çalışıyordunuz?
Evet, madende çalışıyordum. Emekli oldum ama e, emekli maaşım bana yetmiyor.
İliçlisiniz.
Evet, İliçliyim. Çöpler köyünde oturuyorum.
Madenin İliç'e nasıl bir katkısı vardı?
Yani maden geldi gelmedi buraya. E, maden, biz eskiden koyunculuk yapıyorduk. Küçük baş hayvancılık iki bin sekize kadar. iki bin sekizden sonra madene girdik. Madende on altısı boyunca çalıştık. Yani bu kaza olacağını bilmiyorduk. Yani Allah rahmet eylesin diyelim. Yani mekanlar cennet olsun. Maden bir an önce açılmasını istiyoruz.
Vallahi biz zaten e, bütün bedelleri yaşadık. Çöpler köyü kalktı. Bize söz verildi. Hiç sözlerin bir tanesi tutulmadı. Ee, bizim köyümüzü kaldırdılar. Artı köyümüzü kaldırdılar. Mezarlarımızı kaldırdılar. Bizi getirdiler şu aşağıda bir yere koydular. Alt tarafı baraj, üst tarafı tren yolu. Hiçbir şey yapamıyoruz. Ne bir tavuk alabiliyoruz, ne bir tane inek alabiliyoruz. Çok sıkıntı yaşıyoruz. Ama madenin açılmasına yanayım ben. Madenin açılmasını istiyorum. Yani ben çalışmasam gençlerimiz çalışır en azından. Bu kadar.
Peki madenin İliç'e ne faydası var?
Çok faydası var. Hiç inkar etmesinler. Madenin önce çok faydası var. Herkesin de faydası, herkese de faydası var. Herkese. Şirket şirket kuranlar da var.
Abi biraz
Üç tane arabası olan var, beş tane arabası olan var, on tane arabası olan var. Yalan söylüyorlar abi. Adam bağırıyor. Madenden emekli olmuş. Adam madenden emekli oldu. Barbar bağırıyor. Niye bağırıyor? Maden, maden yokken niye emekli olamadın ya? Maden onun sigortasını yatırdı. Bugün elli milyar, kırk milyar maaş alıyor. Ama insan biraz doğrusunu konuşuyor. İnsan biraz adaletli olur. Ama bugün, bugün, bugün normalde Bağkur'dan emekli olsaydı on dört milyar alacaktı.
teşekkürler, sağ olun.
Ama maden onun sigortasını yatırdı. Bugün elli milyar para alıyor. Ben madenin açılmasından yanayım. Yani ben çalışamasam gençlerimiz çalışır en azından hocam.
Söyleyeceksiniz.
Ya ben e, İliçli değilim. Dışarıdan geldim. Ekmeğimin peşindeyim. Tabii ki çalışmasını istiyorum. Sonuçta ülke ekonomisine bir katkısı var. Yerel halka, çevre illere ve burada çalışan bütün insanlara bir katkısı var. Maddi, manevi ve psikolojik olarak. E, Birçok arkadaşımızın da ekonomik sıkıntılar yaşadığını ben de şahsi görüyorum. Yani açılmasından yanayız. Yani e, değerli minerallerimiz toprak altında kalmasın. Günümüze çıkıp e, normal hayatta kullandığımız bütün ekipmanlarda şey.
Siz nereden geldiniz buraya?
Ben Artvin'den geldim.
Artvin'den buraya madende çalışmak için gelmiştiniz.
Evet, beş yıldır buradayım.
Çalışıyorsunuz.
Ee, çalışıyoruz. Ee, Türkiye'nin en iyi firmasındayım. En güvenilir, en huzur verici e, bir firmasındayız. Çalışıyoruz. Çalışmaya da devam etmek istiyoruz.
Kaza oldu. Bu kazadan dolayı da kapandı biliyorsunuz.
Evet.
Yani bu kazadan sonra bir şeyler değişti mi madende sizce?
Çok şey değişti.
Artık daha çok e, iş güvenliğimiz, daha çok sağlığımız, her şey daha çok böyle kaza olmama, sıfır e, kaza riskine yönelik çalışmalarımız oluyor. E, bir yandan da arama kurtarma ekibinde olduğumuz için biz de içerisindeyiz. Her türlü eğitimler, her türlü destekler veriliyor şirkete bazında da ve arkadaşlarımız daha özverili, daha inançlı, daha e, istekli bir şekilde bu eğitimleri de alıyorlar.
İçin bir önce açılmasını istiyoruz Anagold madenciliğin. Çünkü burada İliç için en büyük ekmek kapısı. Yani söyleyeceklerim bu kadar.
Maden kapanmadan kapandı.
Evet.
Yani şu anki İliç halkı ne durumda?
İliç kötü durumda şu anda esnaf olarak, şirketler olarak. Halka kötü, evet, işsizlik çok yani burada. Yani en büyük ekmek kapımız Anagold'tu bizim burada. Tüm firmalar olarak da yani işler olarak.
Peki kapanırsa yani sizin çözümünüz nedir? Yani başka illere mi göç etmek? Ne yapacağız?
Yani büyük ihtimal öyle olacak yani. Diğer yerlerde gibi millet buradan göçüp gidecek yani. Şu anda iş yok.
Ne diyeceğim abi, bir şey diyemiyorum ben ya. Kapanmış zaten, bir şey yapacak. Her ikisi...
Açılmasını istiyor musunuz?
Ya ben en buradaki mağdur olan insanlarda biriyiz yani şuradan şu anda. Benim elim kolum bağlı burada. Bir şey yapamıyorum. Götürdüler bizi, Ümraniye cezaevine koydular bizi. Benim yapacak bir şeyim yok kardeşim ben. Şu anda cezaevindeyiz biz ya. Yani İliç, İliç halkı olarak mesela burada ve Çöpler Köyü'nde en mağdur olan köylerden birisi yani.
Teşekkür ederim.
Bütün ara, arazi, marazi hepsini teslim ettiği adamlara şu andaki en kötü versiyon olan biziz burada yani. Ben ne konuşacağım yani, konuşacak bir tarafım kalmadı ki ben.
Biz buraya birçok arkadaşımızla kimliksiz olarak sadece İliç'in insanı, İliç'in evladı olarak geldik. Burada yüzlerce kişi var. Madenin açılmasına destek olmak istiyoruz. Bu anlamda da birçok insanın hem ekonomik hem maddi hem manevi olarak gerçekten de birçok mağduriyeti yaşandı. Bir buçuk yılla burada hani anlatmaya kalksak gerçekten birçoğunu anlatamayız. Evlerin yurtlarını mecburen işten ayrıldıkları için, çıkarıldıkları için e, taşıyan insanlar kaldı, e, insanlar vardı. E, esnafın üzüldüğü, birçok kadın girişimcinin e, ekarte edildiği bir ortam haline dönüştü. E, bu yüzden de hem ekonomik hem sosyal hem kültürel anlamda e, madenin açılmasını istiyoruz. E, bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza e, sesimizi iletmek ve duyurmak istiyoruz. E, bu madenin açılması e, hem gençlerimiz için hem bizler için hem İliç halkı için e, çok değerli. E, daha önceden madenin Erzincan'a ve İliç'e yaptığı yatırımlar da çok fazla olduğu için e, bunların da artık bu süreçten sonra açıldıktan sonra devam etmesi için de e, bir açılmanın e, talep edilmesi gerekiyor. Bu yüzden de e, sizlerden destek bekliyoruz. Mağduriyetlerin artık giderilmesi ve refah bir ekonomiye